Şimdi o fotoğrafın hikayesini anlatalım. O fotoğraf çekildiğinde Cumhurbaşkanımız henüz başbakan. Faruk Özak da Gençlik ve Spor Bakanı kuvvetle muhtemel. Ekrem İmamoğlu da Trabzonspor yöneticisi. Şimdi bak, gözler yalan söylemez. Ekrem İmamoğlu'nun vücut diline, göz, gözlerindeki ışıltıya baktığında aslında Recep Tayyip Erdoğan'a nasıl bir hayranlık beslediğini çok net bir biçimde görebiliyorsun. Ben bunu daha önce de defalarca söyledim bak. İmamoğlu'nun rol modeli aslında Recep Tayyip Erdoğan'dır. O da onun gibi belediye başkanlığından Türkiye'de birinci adam olmayı hesap etmiştir. Ama aralarındaki fark şu: Recep Tayyip Erdoğan tabandan geliyor. Bileğinin hakkıyla gelmiş. Anlatabiliyor muyum? Yani siyasetin bütün olunabilecek görevlerinde emek vermiş, ter akıtmış, öyle gelmiş. Öyle senin gibi müteahhitlik yaparak müteahhitlikten gelmemiş. Şimdi rol model olarak kendini alabilirsin ama emeğin yok senin. Senin eksikliğin o. Şimdi bu fotoğrafın hikayesine gelelim. Şu çok yoğun bir şekilde tartışılıyor. İmamoğlu geçmişte AK Parti'ye girmek istedi mi istemedi mi? Buradan anlatalım. Evet, İmamoğlu iki bin dokuz yerel seçimleri öncesinde AK Parti'ye katılmak istedi arkadaşlar. Hatta bu işin şahitlerinin önemli bir bölümü hala hayatta. İmamoğlu o dönemde önce AK Parti'nin kapısını çalıyor ve AK Parti'den Beylikdüzü Belediye Başkanı olmak istiyor. Hatta partiye çek vererek bağış da yapmaya çalışıyor. Fakat AK Parti diyor ki ona, ya bizim bir mevcut belediye başkanımız var zaten, biz seni belediye başkanı yapamayız. Ama meclis üyeliği için belki düşünebiliriz. Bunun üzerine pragmatist bir isim olduğu için diyor ki ben belediye meclisiyle falan uğraşamam. Ben zaten müteahhitlik yapıyorum. Ben gideyim C H P'nin kapısını çalayım. Bu arada eski bir ANAP'lıdır kendisi biliyorsun. Peki C H P ile kontağı nasıl kuruyor? Eyüp Aşık diye bir isim vardır. Eski Trabzonlu bakanlardan biridir Eyüp Aşık. Eyüp Aşık üzerinden Eyüp Aşık'ın bir dünürü var. O dönemde C H P'de etkili pozisyonda. Eyüp Aşık üzerinden o dünürle temas kuruluyor. Dönemin C H P yönetimiyle bir şekilde dirsek teması sağlanıyor ve C H P'ye geçişi böyle mümkün oluyor. Ama o dönemde AK Parti ile C H P arasında bu tip geçişler olmasın diye İstanbul'da il başkanları düzeyinde bir mekanizma işliyor. Hatta o dönemin C H P il başkanı ile AK Parti il başkanı İmamoğlu üzerine bir sohbet de gerçekleştiriyorlar. Ya diyorlar bu adam daha önce size gelmiş, siz almamışsınız, bu şimdi bize katılmak istiyor. Bir şekilde o oluyor, bu oluyor. İmamoğlu C H P'ye katılıyor. Ama öncesinde siyasete girmeden önceki ilk hedefi AK Parti'den siyasete girmek. O yüzden o fotoğraftaki o bakışlar, o vücut dili aslında her şeyi anlatıyor. Ha bu arada bak şöyle bilgiler de var. Şimdi bazen bazı insanlar bir karar alırlar. O kararı uygulamadıklarında beş yıl on yıl sonra aslında o kararın kendileri açısından ne kadar zararlı sonuçlara yol açabileceğini öngöremezler. İmamoğlu C H P'ye girdikten sonra bak iki bin on dört yerel seçimlerinde aday oluyor.
Evet.
C H P'nin adayı oluyor bir şekilde. Ama öylesine hakkında yine iddialar var ki, yolsuzluk iddiaları var ki bir dönem o adaylıktan önce C H P İmamoğlu'nu ihraç etmeyi düşünüyor. Yine şu anda C H P'de etkili pozisyonda olan bir isim bu ihraç mekanizmasını bir şekilde durduruyor. Ya diyor bu partiye yeni geldi. Hani işte Trabzonlu genç bir arkadaş hata yapmış olabilir. Şimdi biz bu arkadaşı ihraç etmeyelim. O arkadaşı ihraç etmeyen C H P'li bugün C H P'de ihraç edildi. Öyle söyleyeyim sana.